Başladım ve bunun sonunda örnek veriyorum bir buçuk saniye sonunda kaç kilo kendi kuvvetinizi biliyorsun, ben bilmiyorum. Bir hesaplama da yapmadım. Çok yavaş yapma. Çok yavaş yapma. Devam. Devam. Koş koş takla koş durma.
altı yaşında bir hastalık geçirmemden sebep işitme engellilere katıldım. Beden eğitimi öğretmeniyim normallerde. Aynı zamanda ben hem normaller adına yarışıyorum, hem işitme engellerine. Öyle sayısız da derecelerimiz var. Ben hem olimpiyat hem dünya hem Avrupa şampiyonluğumuz var. Çok sayıda fazlasıyla derecelerimiz mevcut.
Hadi bitiyor, az kaldı. Hadi devam. Devam. Devam.
Bir tane gümüş, bir tane bronz, altı tane dünya şampiyonluğu, üç tane de Avrupa şampiyonluğu, gümüşler, bronzlar mevcut. Yani derecelerimiz böyle ve şu andaki hedefimiz iki bin yirmi beşteki olimpiyatta yine altın madalyamızı ülkemize şereflendirmek.
Öncelikle e, şunu söyleyeyim. Ben altı yaşında havale geçirdikten sonra beni bir beden eğitimi öğretmeni keşfetti ve e, senin spor yapabileceğini ve e, muhakkak bu fiziksel olarak senin bu spora dahil olabileceğini ve judoya öyle başladım. iki bin on üç yılında e, Bulgaristan Sofya'da Olimpiyat şampiyonluğu iki altın madalya elde ettim. iki bin on yedide Samsun'da üçüncülük elde ettim. iki bin yirmi bir yılında Brezilya'da olimpiyat ikinciliği elde ettim. Şimdiki hedefim iki bin yirmi beşte tekrar olimpiyat şampiyonluğu zirveye ulaşmak.
Kondum, kondum, çekim yapın, kondum.